Bir filmi ya da bir diziyi izlerken izlemeyi sürdürmeye neden olan etmenler soru işaretleri, olaylar ve gizemler oluyor. Ana akım film ve diziler zaten belirli bir olay çerçevesinde çekiliyor. Bu yapımların dışında kalan, belirli bir olaydan ziyade belirli bir rutinde gerçekleşen ufak detayların oluşturduğu durum hikayeleri ise çok fazla kimsenin dikkatini çekmiyor. iki bin yirmi üç yılında sinemada vizyona giren, şu anda da Mubi platformunda yayında olan Perfect Days filmi, rutin bir hayatın içindeki ince detayları, minimalist yaşamı bizlere sunuyor. Düşünmenin azaldığı, odaklanma sorunu yaşadığımız ve çevremizde aynı anda onlarca uyarana maruz kaldığımız bir dönemde yaşıyoruz. Böyle bir dönemde de Perfect Days filminin kahramanı Hirayama'nın hikayesine tüm dikkatimizi vererek izlemekte zorlanabiliriz. Zaten bunu Hirayama'nın hikayesi demek de biraz zor. Çünkü film genel anlamda kullandığımız ve giriş gelişme sonucun bulunduğu bir hikaye anlatımını temsil etmiyor. Hirayama umumi tuvalet temizliği işiyle uğraşan biri ve işini titizlikle gerçekleştiriyor. Temizlediği tuvaletlerin görülmeyen yerlerini aynayla kontrol edecek kadar işine özeniyor. Bu titizliğini hem işinde hem de özel hayatında görebiliyoruz. Kişisel bakımını, işine, çevresine, doğaya karşı bir saygı gösteriyor. Gösterdiği saygının karşılığını da çevresinden alıyor. Kitap aldığı dükkan, sürekli gittiği kafenin sahibi, ara ara gittiği bardaki kadın, hepsi onu gördüklerinde sohbet etme, ona hizmet etme isteği duyuyor. Fakat Hirayama çok sohbet etme taraftarı değil. Bundan çok fazla hoşlanmıyor ya da ihtiyaç duymuyor. Hatta Hirayama'nın film boyunca toplam bir sayfalık konuşma metni bile yoktur. Filmde şöyle bir cümle yer alıyor. Dünyada bir sürü dünya var. Hirayama da bu dünyalardan birini seçmiş. İçinde bulunduğumuz dünyayla pek bağdaşmıyor. Belki de bu yüzden çevresinde çok fazla insan göremiyoruz. Ne kadar çok insan olursa kendi kurduğu dünyayı bozabilecek bir o kadar da tehdit olacaktır. Büyük bir çoğunluğumuz doğduğu dünyada yaşamını devam ettiriyor. Hirayama'nın dünyasının ise kendi seçimi olduğunu anlıyoruz. Bunu da kardeşiyle olan diyaloglarından çıkarabiliyoruz. Kardeşi son derece lüks bir hayat yaşıyorken kendisi böyle bir hayatı seçmemiş. Film boyunca iki kavram ön plana çıkıyor. Rutin ve huzur. Birkaç günde şahit olduğumuz Hirayama'nın günleri bir döngüsellik içeriyor. Hayatında çok farklı olaylar yaşamıyor. Fakat günümüz insanını kıskandıracak kadar da huzurlu olduğunu görüyoruz. Mutluluğu ve huzuru satın almada, tüketimde, gösteriş yapmada aramıyor. Yaşadığı zamanın insanlarından, kültüründen kendini soyutlamış. Hirayama'nın hayatının bize tuhaf ve uzak gelmesi çok normal.
O hala kendi dönemine ait olan, hoşuna giden yetmişler seksenler müziklerini dinlerken biz müziği de, sanatı da, sinemayı da çok hızlı tüketiyoruz. üç ay önce izlediğimiz bir filmi bile hatırlayamayabiliyoruz. Çünkü artık üstüne düşünebilecek, tartışabilecek bir zamana sahip değiliz. Düşünüp tartışabileceğimiz zaman içinde yeni bir film çıkıyor ve zamanı yakalayabilmek adına yeni filmi izlemek zorunda hissediyoruz. Tabii ki filmler, diziler bunun için sadece birer örnek. Giyim, kuşam, yemek yemek, seyahat etmek. Neredeyse yaptığımız her şeyde acelemiz var. Yaşadığımız en büyük zorluk ise imkanlar çağında seçenekler içinden seçim yapabilmek. Doğru olanı seçebilmek, üstüne düşünebilmek ve en zorlarından biri olan odaklanabilmek. Pandemi dönemindeki eve kapandığımız zamanlar hızlı yaşamın güzel bir istisnası olmuştu. Artık trafikte zaman kaybetmiyor, yüz yüze görüşmediğimiz için kıyafet almaya ya da seçmeye ihtiyaç duymuyorduk. Bunlardan artırdığımız zamanı farklı yerlere aktarabiliyorduk. Tabi bazıları isteyerek, bazıları da zorunlu olarak. Örneğin normal zamanlarda çoğu evde yemekler dışarıdan söylenirken artık evde yemek pişirme dönemi başlamıştı. Yıllardır raflarda duran kitaplar, uzun zamandır el sürülmeden köşede bekleyen gitar, keman gibi müzik aletleri insanların yeniden dikkatini çekmeye başlamıştı. Pandemi dönemi genel olarak dış uyaranların azalmasıyla insanın kendine dönmesine neden olmuştu. Perfect Days filmi de hayatınızın rutinlerini, ihtiyaçlarınızı ve ilişkilerinizi sorgulatacak ismi gibi mükemmel bir film.